Merhaba çocuklar. Bugünkü videomda sizlere bir doğal sayının karesi ve küpü başlığını hatırlatacağım. Hemen hatırlatmalarıma geçiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, siz bu konuyu gördüğünüzde ee, hani böyle ilk defa gördüğünüz bir şeyle karşılaştınız. Neydi o? Bir tane doğal sayı yazıyorlardı. Şöyle aşağıya gösteriyorum. Hemen bu doğal sayının sağ üst kısmında da daha küçük puntolu başka bir doğal sayı vardı. Ve sizden bunu e, ifade etmenizi ya da hesaplamanızı istediler artık. Şimdi hatırlatmalarımıza geçiyorum. E, aşağıdaki doğal sayının karşılığı matematiksel olarak taban, yukarıdaki doğal sayının karşılığı ise üs ya da kuvvetti. Siz artık bu ifadeleri gördüğünüzde bu ifadenin üslü ifade olduğunu biliyordunuz. Biliyordunuz diyorum çünkü ben hatırlatma yapıyorum. Şimdi, e, şimdi nereden çıktı? Şimdi böyle bir ifade gördüğümüzde biz ne düşüneceğiz ya da ne düşünüyorduk? Burası çok önemli çünkü unuttuğunuzda ya da ya biz ne yapıyorduk burada dediğinizde sadece şu cümle aklınıza gelsin ki bunu unutmamanız lazım. Evet, biz böyle ifadeler gördüğümüzde üsün yani yukarıdaki sayının adet olduğunu, tabanın yani aşağıdaki sayının da çarpılan sayı olduğunu mutlaka bileceğiz. Çarpılan sayı diyeyim. Yani bu bizim usul, bu matematiksel usul oluyor artık. Hemen ben böyle bir ifade gördüğümde ne düşüneceğim? Üs kadar, yani yukarıdaki sayı kadar. Üs kadar ne yapıyorum? Aşağıdaki yani e, tabanı çarp. Tamamen bir çarpma işlemi. Hemen söylüyorum. Üstteki sayı kadar tabanı ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Bu çarpma işlemini istersen yan yana yap, istersen alt alta yap. Yeter ki çarp. Şimdi hemen ee, oturtalım. Mesela sevgili çocuklar, dediler ki size, ben sana bir üslü ifade verdim arkadaş. on yedinin üzerine iki yazdım. Ne düşüneceksin? Hemen şunu düşüneceksin.
iki tane. Çünkü üstümüz iki. Tabanımız on yedi. Hemen şu cümleye üst yerine iki, taban yerine on yedi yazarak uyarlayacağız. iki tane on yediyi çarpıyoruz. Yazayım ben buraya. iki tane on yediyi çarp. Yani göstermek istersek eğer bakın bir, iki. iki tane kimi çarpıyorum? on yedi. Bu kadar. E ben bunun değerini bulurken on yedileri yan yana çarpmam zor olur da alt alta çarptığımda kiminle karşılaşacağım? Hemen göstereyim. on yedi çarpı on yedi, e, iki yüz seksen dokuz sevgili çocuklar. Sizler de benim gibi bu konuyu öğrendikten sonra şak diye cevaplayabileceksiniz, merak etmeyin. Ya da başka bir örnek, altı üzeri üç yazdı. Bunun anlamı hemen şu kalıbı düşüneceğiz. Başka bir şey düşünmeyin. Burada yapılan hataları da söyleyeceğim sizlere. üç tane altıyı çarp. Hemen yazıyorum. bir, iki, üç. Bakın üst kısmımız adet. E, tabanımızsa çarpılan. Yani işte aşağıdaki sayı da çarptığımız sayı oluyor. üç tane altıyı çarpıyoruz. Yazayım ben. üç tane altıyı çarp. bir, iki, üç tane altıyı çarpıyorum. Ben bunu çarparken, yani değerini bulmak isterseniz eğer, hemen çarpayım. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile de altıyı çarpıyorum. iki yüz on altıyı buluyorum. Şimdi bu ifadenin bizde uyandırdığı mesajı anlamışızdır. Bir tane daha yapalım. Pekiştirelim sevgili çocuklar. Hatta sayfa dolana kadar yapalım. Mesela şöyle dedi. on üzeri üç. Hemen şu mesaj gelecek. Üstümüz üç ya. üç tane onu çarp demek. Hemen yazıyorum. üç tane onu çarp. İster yan yana, ister alt alta, ister zihinden. Yeter ki çarp. Kaç tane onu? üç tane onu. üç tane neyi çarpacağız? onu. Tamam mı canlar? bir, iki, üç. Kimi çarpıyorum? on, on, on. onu çarpıyorum. Bunu kafadan yaparız. on kere on yüz, yüz kere on bin.
Bir tane daha yapıyorum. Mesela ne olsun? yedi üzeri iki. Bu ne demek? Üst kısmımızda iki var. iki tane yediyi çarp. O zaman bir, iki. Kimi çarpıyorum? iki tane yediyi. E, yedi kere yedi kırk dokuz. Hesaplama kısmını da geçtik. Evet, bu kavramı özümsediysek gelelim ee, hani okunuş kısmına. Mesela sevgili çocuklar, şunu hesapladık. on yedi üzeri iki. Şimdi sevgili arkadaşlar, üst kısımda iki olduğunda sen de gördün ki on yedi sayısını iki defa çarptık. Bunun üslü olarak okunuşu üç modeldir. Hepsini hatırlatacağım. Birincisi, önce tabanı yazıyoruz. on yedi, sonra üssü yazıyoruz. on yedi üssü iki. Üssü kullanarak böyle yazıyorum. Kuvveti de kullanabilirim. Kuvvet kullanmak istersem on yedinin ikinci kuvveti. Bir de bunun, yani yukarıdaki sayı iki olduğunda özel bir söylemi var. iki olduğunda tabandaki doğal sayının karesini aldığımızı e, bilmeliyiz. Yani üçüncü ve özel söylem on yedinin karesi. Bu birazcık daha havalı tabii ki. O zaman örneklerimizden iki olanı biz beraber okuyalım. Şimdi sevgili çocuklar şunu okuyalım. Gel bakayım sen, seni okuyacağız biz. Evet, okuyoruz. yedi üssü iki, bir. yedinin ikinci kuvveti iki. Şimdi havalıya geçiyoruz. yedinin karesi. Bu kadar. Hadi üçüncü kuvveti okuyalım. Şunu okuyalım mesela. altı üzeri üçe hesaplamışız. Yine üç şekilde okuyabiliyoruz. Aynı mantık sevgili arkadaşlar. altı üssü üç. Bunları hani e, rakamla yazmamam gerekiyor ama uzun yazmamak adına artık bunları e, tolere edersiniz. altı üssü üç. Diğerine geçiyorum. altının üçüncü kuvveti. Tabii ki üçüncü söylem havalı olanı, farklı olanı. Yukarıda üç gördünüz mü? Onun karşılığı da küp. Yani altının küpü dedik.
Şimdi küçükken ben bunları karıştırıyordum tabii ki. Neden? Yani karıştırıyordum. Şöyle aklımda tutuyordum. Ee, tabii bunu öğrencilerle paylaşınca öğretmenim bu daha karışıkmış, ben kendi bildiğim gibi yapayım diyorlar. Artık kendileri bilirler ama ben paylaşmak isterim. Şimdi şu tabanımız yukarıda iki gördüğümüzde özel söylem ne? Karesi. Karesi, kare. Şu tabanımız yukarıda üç gördüğümüzde biz nasıl okuyoruz? Küpü. Ben şöyle şifrele, şifrelemiştim küçükken. Kare iki boyutludur. Yani burada iki var, boyut sayısı kadar. E, küp de üç boyutludur. Bu şekilde aklımda tutmuştum. Hani size karışık gelebilir ama paylaşmak istedim. Yani işinize yararsa ne güzel, yaramazsa yapacak bir şey yok. Şimdi geldim. Bir tane daha küp okuyalım. Şu arkadaşı okuyalım. on üssü üç, bir. onun üçüncü kuvveti iki. Havalıya geçiyorum. onun küpü üç. Bitti sevgili çocuklar. Şimdi geldim. Devamına geçiyorum. Bazen bize yan yana tekrarlı çarpımlar verirler. Ve bu tekrarlı çarpımları üslü olarak yazmamızı söylerler. Ben burada birazcık beşinci sınıfın dışına çıkacağım. Tamam mı arkadaşlar? Sonuçta hani üst kadar tabanı yan yana çarp kısmını anladıysak her türlüsünü yapabiliriz. Mesela dört çarpı dört çarpı dört. Burada dışına çıkmayacağım. iki çarpı iki, sonra üç kullanmadım hiç, küsmesin. üç çarpı üç çarpı üç. Sonra on bir çarpı on bir. Biraz dışına çıkalım. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz daha dışına çıkmak istiyorum izniniz olursa. Şöyle yazdım. Bir tık daha çıkmak istiyorum. Biraz yaramaz bir çocuğum herhalde ben. Evet, şimdi bu arkadaşları ne yapalım? Üslü ifade edelim. E bundan daha kolayı var mı diyorsunuzdur. E yok. Şimdi geldim. Bakın dört doğal sayısı yan yana üç adet çarpılmış. Zaten bunlar aynı olmazsa, bakın dörtleri yan yana çarpmazsam, yani sadece dörtleri çarptığım için üslü olarak yazabilirim. Farklı doğal sayıların çarpımlarını üslü olarak pek gösteremiyoruz, tamam mı? Yani daha geniş bilgilere e, ulaşmamız gerekiyor. Neyse uzatmayayım, ben gene uzatmaya başladım. Şimdi başlıyorum.
Sayma işi yapıyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Bakın burada sonucu değeri istemiyorum. Ne istiyorum? Üslü olarak yaz. Üslü olarak yaz. Şimdi baktım bir, iki, üç tane. Hemen yukarıya üç yazdım. Kimi çarpmışım? dördü. Bitti. Hadi okuyalım. dört üssü üç. dördün üçüncü kuvveti. Tabii ki aktif olarak kullanacağımız dördün küpü. Bitti. Hemen alta geçiyorum. bir, iki tane ikiyi çarpmışım. Hemen okuyorum. iki üssü iki. ikinin ikinci kuvveti, ikinin karesi. Bu kadar. bir, iki, üç. üç tane üçü çarptım. üçün küpü. bir, iki. iki tane on biri çarptım. on birin karesi. Evet. Yaramazlığa başlayalım. Burada ise bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ikiyi yan yana çarptım. Tamam, ifade edebiliyoruz. Sıkıntı yok. bir, iki, üç, dört. dört tane beşi çarptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane biri çarptım. Şimdi siz üst kısımdan sorumlusunuz. Karesi ve küpünden, aşağıdakilerden de test kitaplarında karşılaştığınızda yadırgamayın sevgili çocuklar. Demek ki bana herhangi bir doğal sayının tekrarlı çarpımını verdiğinde ben üslü olarak bu şekilde yazıyorum. Değerini sorduğunda ise, değerini sorduğunda ise, hadi değerlere geçelim. Aslında anlatımda ifade etmiştik. Çok özür diliyorum. Şuradan bir boş kağıt daha çıkartıp başlayacağım. Değer hesaplayalım. Değer. Şimdi canlar aşağıdaki üslü ifadelerin ya da çarpma işlemlerinin değerlerini yaz der. Tamam mı? Gördüğünüzde biliyorsunuz zaten ya. Ben kime anlatıyorum? Sizler bu konuda muhteşemsiniz. on beşin karesini hesaplayalım. Sıfırın küpünü hesaplayalım. birin karesini hesaplayalım. Ee, sonra ne hesaplayalım? ikinin küpünü hesaplayalım. Sonra üçün küpünü hesaplayalım. üçün karesini hesaplayalım. Neden bunları yazıyorum? En çok karşılaşacaklarınız neredeyse. Yani e, rakamların karesi ve küpleriyle daha çok karşılaşacaksınız. Şimdi arkadaşlar artık bildiğimiz için on beşin karesi yani bir, iki. iki tane on beşi çarpıyorum. on beş kere on beş iki yüz yirmi beş. Bitti. Sıfırın küpü. bir, iki, üç tane sıfırı çarpıyorum ki kaç tane sıfırı çarparsam çarpayım sonuç değişmez, sıfırdır.
birin karesi. iki tane biri çarpıyorum. bir kere bir, bir, e bir. ikinin küpü, üç tane ikiyi çarpıyorum. Çarpıyorum. iki kere iki, dört. dört kere iki, sekiz. Değer dediklerimiz bunlar. Sonuçları. üçün küpü bir, iki, üç tane üçü çarpıyorum. Hadi çarpalım. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. üçün karesi iki tane üçü çarpıyorum. bir, iki. Hemen çarpalım. üç kere üç dokuz. Değer hesaplaması hepimizin çok rahat yaptığı kısım. Ama bazen üslü ifadeleri unutup ya da dinleyip e, yani yanlış öğrenmek demeyeyim de şu şekilde uyarlayan arkadaşlarımız var. Mesela sevgili çocuklar, iki üzeri üç verdik. iki üzeri üç tartışmasız üç tane ikinin çarpımıdır. bir, iki, üç. Yani iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Burada da yapmıştık. Görüyorsunuz. Bu sekiz dışında sakın ola iki ile üçü çarpıp altı yazmayın. Ya da üstü tabanı karıştırıp üçün karesini hesaplayıp dokuz yazmayın. Çünkü bu konuda en çok hata yapılan yerler. Unuttuğunuzda şu aklınıza hep gelsin. Yukarıdaki kadar aşağıdakini çarpıyorum. Aşağıdakini çarpıyorum. Aşağıdakini çarpıyorum. Tamam mı canlar? Evet, geçelim kendi örneklerimize. Şimdi sevgili çocuklar, bana demiş ki aşağıda verilen çarpma işlemlerini az önce de söylemiştim. Bir doğal sayının karesi veya küpü şeklinde yazınız. Tabii ki yazarız. Çünkü tek bakacağımız adeti. Hemen yan yana çarpılan yedi. Yani aşağıya yediyi yazdım. bir, iki, üç tane çarpmışım. Üst kısma üç yazıyorum. yedinin küpü. Bakın bir doğal sayının küpü. Bu demek. Yan yana çarptığım sayı on iki. Aşağıya on ikiyi yazdım. bir, iki tane çarpmışım. Karesi. iki tane yazdım. on ikinin karesi. Hemen geçiyorum. Yan yana çarpılanımız yüz yirmi beş. Aşağıya yüz yirmi beşi yazdım. bir, iki tane çarpıldığı için üst kısma iki yazıyorum. yüz yirmi beşin karesi. Yan yana çarpılan malzememiz on. bir, iki, üç tane çarpmışım. Yukarıya üç yazdım.
Hemen aşağıya geçiyorum. Yine burada da yaramazlık yapmışım. Yan yana çarpılan malzememiz elli. bir, iki, üç, dört tane çarpmışım. elli üssü dört, ellinin dördüncü kuvveti. Yukarıda dört olduğunda, beş olduğunda ya da iki ve üç olmadığında özel söylemlerimiz yok. Tamam mı canlar? Yazma işimiz bu. Değerlerini hesapla deseydi bu arkadaşların sonuçlarını bulacaktık çarpma işlemini yaparak. Geçiyorum. Bir yıldız atmışım. Derslerde de e, dikkatimizi çeken şey bu arkadaşları tanımıyor olmamız. Sevgili çocuklar bak bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz ve diğerleri. Ee, biz beş altılarda hatta beşlerde ona kadar mutlaka ama altı, yedi, sekiz olduğunda işte on beş, yirmiye kadar hesaplanmasını isteriz. Bu arkadaşları lütfen unutmayın. Onlar sıradan sayı değiller. Neden? Sevgili çocuklar bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş işte bla bla bla. Bu arkadaşların hepsi bir doğal sayıların, doğal sayının karesi arkadaşlardır. Karesi bunlar. Biliyorsunuz artık çünkü derslerde de çok söyledik. Bu kimin karesi? E, birin karesi. Birin karesi bir kere bir, bir. Bu kimin karesi? ikinin. Yan yana iki defa ikiyi çarparsam iki kere iki dört. Alt alta da çarparsam dört. Bu arkadaş üçün karesi. Bu arkadaş dördün karesi. Bu arkadaş beşin karesi. altının karesi. yedinin karesi. sekizin karesi. dokuzun karesi. onun karesi. Hakikaten öyleler mi? bir kere bir bir, iki kere iki dört, üç kere üç dokuz, dört kere dört on altı, beş kere beş yirmi beş, altı kere altı otuz altı, yedi kere yedi kırk dokuz, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere dokuz seksen bir, on kere on yüz. Evet, buraya yazdığım herkes bir doğal sayının karesi olan doğal sayılarımızdır. Bunların özel isimleri var. Bu arkadaşların hepsi, yani siyah renkte gördüğünüz ve e, üçüncü tekrarlayacağım bir, dört, dokuz, on altı ile başlayan seremoni karesel sayılardır sevgili arkadaşlar. Yani aşağıdakilerden hangisi karesel sayıdır? Ee, şeklinde bilgi soruları gelmez ama ne zaman gelmez dediğimizde de gelmiştir. Bunları bilmekte fayda var. Ee, hatırlatmış oldum. Var mı sıkıntı? Bence yok. Hadi geçelim örnek çözelim. Diyor ki bana, sana bir üçgen verdim, yukarısına da iki kondurdum.
Kare verdim, üç kondurdum. Yıldız verdim, üç kondurdum. Hadi bunları bul bana. E şimdi bunları bulmak için bu konuyla alakalı kare ve küpü çok yoğun bir şekilde hesaplamış olmanız gerekiyor. Merak etmeyin, bunları da hesapladığınızda halletmiş olursunuz. Kimin karesi altmış dört? Düşünüyorum. Düşünürken teker teker gidebilirim. birin karesi değil, ikinin karesi değil. Onu aa, ben gördüm bak. Bak şurada bir şey var. sekizin karesi altmış dört. O zaman burada üçgen sekiz. Tabi bu vahiy yoluyla inmiyor sevgili çocuklar. İşlemler yapa yapa gelişiyor. Şimdi geldim. Kimin küpü yirmi yedi? Başlıyorum. birin küpü yirmi yedi mi? Şurada hemen ufacık. birin küpü. E bir kere bir kere bir birdir. ikinin küpü. iki kere iki kere iki. E iki kere iki dört, dört kere iki sekizdir. Olmadı. üçün küpüne geçiyorum. üç kere üç kere üç. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Ah, buldum. Kimin küpü yirmi yediyim? Merhaba çocuklar. Bugünkü videomda sizlere bir doğal sayının karesi ve küpü başlığını hatırlatacağım. Hemen hatırlatmalarıma geçiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, siz bu konuyu gördüğünüzde, ee, hani böyle ilk defa gördüğünüz bir şeyle karşılaştınız. Neydi o? Bir tane doğal sayı yazıyorlardı. Şöyle aşağıya gösteriyorum. Hemen bu doğal sayının sağ üst kısmında da daha küçük puntolu başka bir doğal sayı vardı. Ve sizden bunu, e, ifade etmenizi ya da hesaplamanızı istediler artık. Şimdi hatırlatmalarımıza geçiyorum. E, aşağıdaki doğal sayının karşılığı matematiksel olarak